Şevket Çoruh'u yetiştiren hocası Müjdat Gezen, Türk tiyatrosunda tülüatın simgesi sayılan İsmail Dümbüllü'nün fesini Şevket Çoruh'a devretti. Tiyatromuzun iki sembolünden biri olan bu fes, usta çırak ilişkisini sembolize eden bu fesin ilk sahibi Kel Hasan. <laughs> Cumhuriyet öncesinde işte Türk tiyatrosunda hem tülüat tiyatrosunu hem de orta oyunu geleneğini sergileyen efsane sanatçı Kel Hasan. Kel Hasan kendi fesini usta çırak ilişkisi itibariyle İsmail Dümbüllü'ye devretmişti. İsmail Dümbüllü Münir Özkul'a devretmişti. Münir Özkul Müjdat Gezen'e devretmişti. Müjdat Gezen de Şevket Çoruh'a devretti. Zincir bu. Aradan 3 yıl daha geçti. Rasim Öztekin, Türk tiyatrosunda bu sefer orta oyununun simgesi sayılan kavuğu Harbiye açık havada düzenlenen törenle Şevket Çoruh'a devretti. Fes'le birlikte işte tiyatromuzun iki sembolünden biri olan bu kavuğun ilk sahibi de yine Kel Hasan. Kel Hasan kavuğunu İsmail Dümbüllü'ye devretmişti. İsmail Dümbüllü Münir Özkul'a devretmişti. Münir Özkul Ferhan Şensoy'a devretmişti. Ferhan Şensoy Rasim Öztekin'e devretmişti. Rasim Öztekin de rahmetli Şevket Çoruh'a devretti. Böylece bakın, geleneksel Türk tiyatrosunun bu iki efsane simgesi Fes ve Kavuk yıllar sonra üçüncü kez yine tek bir kişide toplanmış oldu. Şevket Çoruh. Yıllar sonra. 100 yıldan fazla bir süre. Sansürcü zihniyetin tarikat yüzünden ceza vermesi üzerine işte ödül sayarım diyen Şevket Çoruh işte böylesine çok özel bir sanatçıdır. RTÜK zihniyeti aslında farkında bile değil ama geleneksel Türk tiyatrosunun iki simgesine, tülüatın fesine, orta oyunun kavuğuna ceza vermiş. RTÜK bu cezasıyla asla unutulmayacak. Asla tarihten silinmeyecek bir hata yaptı bak. Farkında bile değil. Türk tiyatrosunun fesi ve kavuğu yaşadıkça usta çırak ilişkisiyle bu sansürcü RTÜK kafası da hatırlanacak artık. Asla unutulmayacak.